Çekişlerden ya hak sesleri geliyor can kulağına. Renkler tek renkle birleşti, sesler tek ses olup şarkıdı. Kainatın sonsuz ahengine uyarak dönmeye başladı gönüller sultanı. Çarşının ortasına dönüyor, döndükçe zincirlerinden arınıyor, içindeki alev nura dönüşüyordu. Esnaf dükkanlarından fırlamış, hayranlıkla Mevlana'yı seyrediyordu.
Ses, kuyumcu Selahaddin'in altın varak döven dükkanından geliyordu. Bu kutlu manzarayı gören kuyumcu başı haykırdı çıraklarına.
Korkmayın, vurun, durmayın. Altınlar telef olacak diye çekinmeyin. Vurun, daha kuvvetli vurun.
Mevlana sağ eli feradesinin yakasında, mübarek başı sonsuz bir teslimiyetle, gözleri bu hayal alemine kapalı, feleklerle bütünleşircesine dönüyor, dönüyor.
Kuyumcu Selahattin göklerin davetine uyarcasına sema etmeye başladı. Bir yandan da haykırıyordu çevreye.
Koşun, yağma edin. Dünyayı da ukbayı da altın uğruna satmıyor muydunuz? Altın için boğazlamıyor muydunuz birbirinizi? İşte size altın. Koşun, yağma edin, durmayın. Bana gerekmiyor artık. Çünkü gerçek altın madenini buldum ben.
Hani Yunus Can gibi, ballar balını buldum, kovanım yağma olsun dercesine.
Ayrılık acılarıyla yanıp pişerek, pişip olgunlaşarak kemal göklerine kanat açıyor, her yok onu tek var olanın ihtişamına götürüyor.
Ve sonunda Çelebi Hüsamettin, Mevlana'nın aşk göklerinde bir yıldız gibi parladı.
Mesnevi beyit beyit ilerliyor, etrafındaki hale de gün günden büyüyor, genişliyordu. Sohbet halkası zenginle fakiri, köylüyle kentliyi bir araya getiriyordu. Hristiyanla Müslüman, Museviyle Mecusi aynı sevgiyle bağlıydı aşk sultanına. Aynı sevgiyi görüyordu onda.
Yılmayan bir sevgi savaşçısıydı Mevlana. Birliği övüyor, birlikteliği savunuyor, insanı kendinden haberdar ediyordu. Hepimiz aynı ağacın dallarıyız kardeş, aynı kapının yoldaşıyız.
Hedefi insandır Mevlana'nın. Dün de, bugün de, yarın da insan.
Nasıl delip geçerse mızrak kalkanı, ben de öyle geçtim günlerden, gecelerden. Bu yüzden bütün dinler bir, yüz binlerce yıl bence bir an.
Bir kurtuluş çağrısıdır insana sözleri. Ömrünü bir müjde çiçeği gibi insanın mutluluğuna adamıştır.
A insan, Tanrı kitabı sensin sen. Padişahın güzelliğine bir aynasın sen.
Kainatta ne varsa senin dışında değil. Ne istiyorsan kendinden iste, kendinde ara. Ne arıyorsan işte o sensin, sen.
Bak, her şey insanın çevresinde dönüp duruyor. Lanetlenmiş iblis misin sen? Sen niye insanların çevresinde dönüp durmuyorsun?
Benlikten kurtulmuş kişi yücelmiştir.
Benlikten kurtulmuş kişi yücelmiştir.
Gök de secde eder onlara, ay da güneş de.
Bu alev beyitlerle gönüller yangın yerine çevriliyordu. Ölümün korkutucu yüzü bile sevgilinin yüzü olmuş, ayrılık acısı kavuşma sevincine ermişti. Gerdek gecesi diyordu ölüm gecesine.
Öldüğüm gün bende bu dünya derdi var sanma. Cenazemi görünce ayrılık ayrılık deme. Benim buluşmam, görüşmem o zamandır. Beni toprağa verdiklerini görünce elveda elveda deme. Cennet kapısının perdesidir mezar. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Ne ziyan gelir güneşle aya bakmadan. Sana batma görünür ama aslında doğmaktır, yeniden doğmak.
Mezar hapishane gözükür ama aslında kurtuluştur. Canın hapisten kurtuluşu.
Şüphedesin demek insan tohumu yeniden bitmez diye. Yere hangi tohum atıldı da bitmedi? Toprağa konulduğumu sanıyorsun öyle mi? Ayağımın altında şu yedi gök var benim.
Harfi, sesi, sözü birbirine çarpsam, parçalasam da öyle konuşsam seninle.
Mezarımın başına yaş döker yakınırsın. Lütfunun bir kısmını şimdi yapıver. Kulağıma söyleyiver toprağıma söyleyeceklerini. Ölümümden sonra dost olacağına benimle bir iyilik yap da şimdi dost ol. Toprağımı öpeceğine gel, yüzümü öpüver.
Ben kafiye düşünürüm. Sevgili yüzümden başka şey düşünme der. A benim kafiye düşünenim. Benim gözümde kutlu kafiye sensin. Harf nedir? Üzüm bağının çitten duvarı. Harfi, sesi, sözü ortadan kaldır da bu üçü olmadan konuşayım seninle.
Bizim peygamberimizin yolu aşk yoludur. Aşksız olma ki ölü olmayasın. Aşkta öl ki diri kalasın.
Aşk, ey göklerden yerlere uzanan ateşten zincir. Tanıyorsan aşkı eğer, sarıl bu zincire. Mihrabı dostun cemali olanlar için 100 türlü namaz vardır. 100 türlü rükû, 100 türlü secde. Aşk geldi, damarlarımdaki kan kesildi. Sevgiyle doldu damarlarım. Şimdi bütün bedenim, bedenimdeki her zerre yalnız aşk. Senden bir at kaldı geriye, ötesi hep o.
Aşk yoludur bizim peygamberimizin yolu. Aşkın çocuklarıyız biz. Anamız aşktır bizim.